Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan fotoğraf galerisi geldi arkadaşlar. İşte bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Arda arda güzel görüntülerimiz var arkadaşlar. Zaten sizler için de kanalımda paylaştım. Yalı Çapkın'ın kamera arkası Seyfer'in video görüntülerini kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar yeni bölümle alakalı aşağıdaki yorum kısmında yazın. Yorumlarınızı okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız olacak. Dizi Haberler kanalına abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.